Merhabalar. Uzun zamandır video koyamıyordum, farkındayım. Kusura bakmayın, işler güçler. Bayağı yoğundum.
Olaylar olaylar.
Bugün YDS marka bot aldım. Tam olarak yds Diablo GTX. Pardon, yds Diablo 7.2 GTX. 329 TL zam gelmiş. Başka ne aldım? Şunları şöyle koyayım. Anahtarlık. Kısa bot aldım. Bahar geliyor. Daha önce hiç kısa bot almamıştım. Arkasında reflektifleri var. Fermuarlı. Aşık koruması ve Vibram taban, yani kaydırmaz, yağlı ve kaygan zeminlerde kaydırmadığı söyleniyor. Henüz test etmedim. Evet, aşınmalar için ayrı bir parça. Güzel. Arka tarafı sanki karbon fiber kaplama gibi.
Fiyatını tekrar söyleyeyim. 329 yani 330 TL. Zam gelmiş. YDS Yakupoğlu Deri Sanayi. Askeri ve polise bot veriyor YDS. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bot ihtiyacını karşılayan bir firma. Geçen sene fuarda görmüştüm. İlk defa motosiklet botu işine de girdiler. Bence de gayet de güzel oldu. Yurt dışı yabancı firmalara paramızı vereceğimizde en azından yerli kendi ve firmamıza paramızı verelim. Onun dışında yanında yedek iç taban iki çift. İçindekiler kirlendiği zaman çıkartıp yıkanabiliyor. Çıkardığımız zaman bunları koyabiliyoruz içine. Antimikrobik, breathable, hijyenik, non-deforming, dry sole. Yıkanabiliyormuş. Güzel. Yanında anahtarlık verdiler bir tane. Teşekkür ediyorum. Onun dışında koku giderici ve antibakteriyel sprey. İki tane aldım. Zam gelecekmiş. Bunun tanesi 15 TL bir tanesi. İki tane 30 TL. Bir tane su kaydırıcı sprey. Sadece bot için değil, herhangi bir yüzeye, bez olabilir, başka bir şey olabilir. Su kaydırıyor. Lazım olur diye aldım. Bunun fiyatı da ne kadar? 19.90, 20 TL. 20 liraymış. Yanında da bot için su geçirmez ayakkabı boyası. Siyah. Diğer botlarımda da kullanabilirim. Salamander. Şimdilik böyle. Bakalım. Bir alışma süreci olacak tabii ki ayağım için. Esneyecek. Vites değiştireceğiz, atacağız, gezeceğiz. Giydim, denedim. Birazcık sert tabii ki yeni olması sebebiyle. Daha önce hiç kısa bot almamıştım. Tekrar dediğim gibi. Bakalım, gayet ağır. Yani ağır derken kaliteli olduğu belli. Dikişleri olsun. Yapıştırmaları olsun. Gayet sağlam duruyor. Gayet güvenilir. Korumaları var içinde. Satan elemanın dediğine göre sattığı bir müşterisinin ayağının üzerinden araba geçmiş ama bir şey olmamış. Eleman gelip teşekkür etmiş. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı. Ben zaten alacaktım, o yüzden fazla takılmadım.
Şimdilik böyle. Yds Diablo 7.2 GTX. Uzun süre denedikten sonra tekrar bir video çekerim herhalde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.